Kayseri'den herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle maya kullanmadan harika bir lavaş ekmeği tarifi paylaştım. İnanın yapılışı çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Şöyle tarifime geçmeden önce o son halini, son görüntüsünü, dokusunu da sizinle daha yakından paylaşmak istedim. Görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten maya kullanmadığımız halde böyle yumuşacık ve gerçekten çok pratik bir tarif. Ben tariflerimi görüntüsünü sizinle paylaşıyorum ama lezzetini paylaşamıyorum. İnşallah siz tariflerimi denersiniz ve lezzetini benimle paylaşırsınız. Mutlaka bekliyorum. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim bakalım. Beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Şöyle uygun bir yoğurma kabının içerisine bir su bardağı yoğurt alalım. Yoğurdun böyle sulu tarafı olursa daha iyi olur. Üzerine şöyle bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. Çok da ılık olmasın, yoğurdu ekşitmeyelim ama soğuk da olmasın. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ ve bir paket kabartma tozu. Şöyle bir tatlı kaşığı, tepeli olacak şekilde bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Sevgili arkadaşlarım, tuzu damak zevkinize göre azaltabilir, çoğaltabilirsiniz ama unu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave etmeniz gerekiyor. İlk önce malzemeleri güzelce karıştıralım. O yoğurt hiçbir şekilde topaklık kalmasın. Bakın böyle köpük köpük olması gerekiyor. Daha sonrasında kontrollü bir şekilde unu ilave ediyorum sevgili arkadaşlarım. Ben bu tarifimde 4,5 su bardağı un kullandım. Unun kıvamı oldukça yumuşak olması gerekiyor. Böyle bir tık ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Ama eli bırakması çok kolay oluyor aslında. İçerisinde sıvı yağ fazlaca olduğu için çok böyle yumuşak olmasına rağmen ele yapışan bir hamur olmuyor. İlk önce şöyle malzemelerimi güzelce toparlıyorum. Daha sonra tezgahın üzerine alacağım. Kısa bir sürede bu şekilde yoğuracağım. Bu gibi tariflerde özellikle hatırlatıyorum sevgili arkadaşlarım. Özellikle mayayı az kullanmışsanız veya hiç kullanmamışsanız hamuru daha fazla yoğurmanız gerekiyor ki hamurunuz daha kıvamında ve daha özlü bir hamur olsun. Hamuru ne kadar uzun süre yoğurursanız o kadar kıvamında olur. Evet, pürüzsüz bir hal alana kadar hamurumu yoğuruyorum. Bakın hamur oldukça yumuşak. O yüzden bu aşamalarda tekrar tekrar tezgahın üzerine yapışmaması için un serpiyorum. Daha sonra gelişi güzel keseceğim sevgili arkadaşlarım. Bakın çok böyle büyük büyük bezeler hazırlamadım. Şöyle 60 gram kadar düşünebilirsiniz. Böyle küçük mandalina gibi de düşünebilirsiniz. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. Tabi bu şekilde lavaş ekmekleri hazırlayacaksanız, eğer böyle uzun hazırlayacaksanız tabi biraz daha büyük olması gerekiyor. Veya neyde pişiriyorsanız, atıyorum eğer bir saçta pişirecekseniz daha büyük büyük de hazırlayabilirsiniz. Ben toplamda 16 tane beze hazırladım. Hamuru dinlendirmedim ama bezeyi mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor. Dinlenmeyen hamur kenarlarından toplar ve kıvrılma yapar.
Şöyle tepsinin içerisine böyle bolca un serpiyorum yapışmaması için. Hamur da çok yumuşak olduğu için. Daha sonra bezelerimi içerisine alacağım. Şöyle hemen tezgahımı da temizliyorum. Bezelerin üzerine hava girmeyecek bir şekilde kapatıyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle tezgahımın bir köşesinde bir 8-10 dakika kadar dinlendireceğim. Dilerseniz bu tarifi akşamdan hamurunuzu yoğurun, bezenizi alın, sabah hazırlayabilirsiniz. Özellikle bir kahvaltı için hazırlıyorsanız bence harika olur. Veya fazlaca hazırlayın, buzdolabınızın buzluk bölümünde pişmiş haliyle diyorum, buzluk bölümünde veya dipfrizinizde uzun sürede saklayabilirsiniz. Evet, şöyle bezenin altına üstüne birazcık un serpiyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, ben bu şekilde açtım. Dinlenmeyen hamur daha fazla toplanır. Hamuru ne kadar dinlendirirsek o kadar hamur açmamız, şekil vermemiz kolay olur. Şöyle ilk başta toplanıyor ama daha sonrasında kendini bırakıyor hamur. Bakın hamurumu oldukça uzun bir şekilde açtım ama bu toplanacak. Bu kadar uzun uzun olmayacak. Yani bir gözleme tavanın büyüklüğünde olacak. İsterseniz böyle ölçerek de yapabilirsiniz. Şöyle bir kez daha birlikte hazırlayalım istedim. Görmüş olduğunuz gibi yapılışı bu kadarcık. Şöyle bir sofra bezinin üzerine alıyorum sevgili arkadaşlarım. Bütün hamurlarımı açtıktan sonra pişirmeye geçeceğim. Bu tarifte bir taraftan pişirip bir taraftan hazırlayamayız. Çok hızlı bir şekilde pişecek çünkü. Evet, görmüş olduğunuz gibi gözleme tavamda pişiriyorum. Gözleme tavasının böyle güzelce ısınması gerekiyor ki yüzeyi mat olmasın. Orta gözde sevgili arkadaşlarım, orta gözün yüksek ayarında pişiriyorum. Ve sık sık çevirerek pişirmeniz gerekiyor. Ve lavaş ekmeklerini mümkün olduğu kadar kurutmadan pişirmeniz gerekiyor. Bunun için de işte yüksek ateşte ve sık sık çevirerek pişirmeniz gerekiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi içerisinde maya olmadığı halde o kadar güzel bir şekilde kabardı ve o kadar yumuşak ki. Evet, istediğim görüntü bu. Bakın böyle sık sık çevirerek istediğim görüntüyü aldıktan sonra şöyle hemen bir sofra bezinin üzerine alıyorum. Diğer lavaşlarımı da aynı şekilde pişiriyorum sevgili arkadaşlarım ve bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Gerçekten görmüş olduğunuz gibi yapılışı gerçekten bu kadarcık. Yani bir çay suyunuzu koyun, demlenene kadar gerçekten lavaş ekmekleriniz hazır. Şöyle lavaş ekmeklerimi katladığım zaman eğer dokusu sert olsaydı kırılma olurdu. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık sevgili arkadaşlarım. Şöyle biz eskiden özellikle yufka hazırlarken böyle annemler çokça hazırlardı, işte ara öğün olarak, kahvaltı olarak yağlama hazırlardı. Böyle arasına işte tereyağı veya margarin ne bulursak artık bu şekilde sarardık. İnanın o kadar lezzetli olurdu ki anlatamam.
Bu tarif çok böyle kısa da olsa bana eski günleri hatırlattı sevgili arkadaşlarım. Şöyle tarifimin son halini, dokusunu, yumuşaklığını, görüntüsünü de sizinle paylaştıktan sonra bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet, bal, şeker, şifalar olsun. Allah'a emanet olun.